Nasıl sen sinirlenip bak.
Ağla bir de ne demek ya? Ağla bir de ne demek ya?
Hayır ağlıyorsun çünkü ben senin kişiliğine bak lütfen.
Ağlamıyorum. Sadece sinirden gözlerim doldu.
Tamam dolabilir. Ben senin kişiliğinle ilgili bir şey yapmadım. Analiz yapmadım. Akbaba gibi çökmüşüm bana. Bunda kötü bir şey ne var? Sinirlenecek ne var? Sen bana neler söylüyorsun ya? Ben sinirleniyor muyum? Ben yapıyor muyum bunları sana? Ben gelip senin evini basıp sana hakaret ediyor muyum? Elini kolunu oynatarak şu hareket... Bir kere gerçekten bir şey yapmıyorsun.
Ben sana kötü bir şey mi yapıyorum?
Ama kendi izlediğin zaman...
Ben sana kötü bir şey mi yapıyorum?
Tamam yapma, ağlama bak lütfen diyorum ya.
Kötü bir şey mi yapıyorum?
Tamam, tamam.
Bir insanın bir insana karşı bir şey hissetmesi kötü bir şey mi? Ben sadece senin yanında olmaya çalıştım. Bu kadar.
Melis, bunda kötü bir şey olmadığının farkındayım.
Kötü bir şey yapmadım ben sana.
Bu kadar gerilmendeki amacı da anlamış değilim yani ben.
Burada dün bir şey demiyorsun, sonra burada oturuyorsun Nur'a beni kötülüyorsun.
Nur'a seni kötülemedim ki.
İzledim sizi.
Ne demişim ben senin hakkında ya? Yani Melis geldi, ben mi geldim Melis? Yaptığın hareketleri görmüyor musun?
Yok ahtapot gibi şey yaptım. Ben zaten kendim esprili bir dille söyledim.
Tamam. Tamam güzelim, ben o şekilde Melis'in zaten şaka yaptı.
Ahtapot gibi şey yaptım dedim.
Burada herkes biliyordu dedim yani. Melis şaka yaptı, ben de ona karşılık verdim.
Niye sen söylüyorsun ama ağrıma gidiyor.
Güldüm. Ya niye arana gidecek, gözünü seveyim ya.
Anladın mı? Sen söyleyince ağrıma gidiyor. Niye söylüyorsun?
Hadi kızlar Melis Alt'la biz de gidelim.
Haklı.
Bahaneyi kes.
E tamam da bu hareketlerin ne yani? Kendini izlediğin zaman göreceksin. Hoş bir şey mi yani? Bak benim seninle alakalı ilgili bir durumum yok.
Ben izledim zaten.
Bir problemim yok. Niye böyle yapıyorsun ya? Şu an değil. Şu yaptığın hareketlere bak, gelmişsin buraya. Hoş bir şey mi ya? Bozulsun mu bizim arkadaşlığımız yani? Bunu mu istiyorsun?
Tamam. Niye ağrıma gidecek şeyler söylüyorsun?
Tamamen bitsin arkadaşlığımız. Bunu mu istiyorsun ya?
Niye ağrıma gidecek şeyler?
Tam söylemeyeceğim artık bu saatten sonra.
Neymiş Melis? Ben zaten bu eve geldim geleli Melis asla olmadı, olmayacaktı. Niye böyle şeyler söylüyorsun?
Benim tamam Melis'ciğim, tavrım buydu zaten sana karşı.
Tamam.
Belliydi yani. Yalan mı söyleyeyim?
Bunu bana söyle.
Sana söyledim.
Niye arkamdan söylüyorsun?
Arkandan söylemedim zaten. Ar
Ay bunu oturup Nur'a anlatmanın amacı ne?
ya Melis, bu evde özel bir yer yok farkındaysan. Biz bir şey konuşuyorken sana görüntülerin gideceğini ben zaten biliyorum.
Bunu tamam baş... Bunu oturup da eski sevgilini anlatmanın amacı ne?
Amacı yok. O da beni sorgulayamaz. Sadece dedi ki tamam bizim ilişkimiz bitmiş olabilir ama sen niye gülüyorsun? Benim Melis'e karşı tavrım tarzım buydu dedim yani. Hiçbir şey değişmedi. Nur da benim arkadaşım. Bir şeyler yaşamış olabilirim, bu saatten sonra olmaz. Sen de benim arkadaşımsın. Bak iki, iki, yani ikinizi de kırmak istemiyorum, anlıyor musun beni? Senin ama bu şekilde bana olan tavrın beni gerçekten kırdı. Beni, beni tamam ama ben seni incitecek bir şey söylemedim, bak buna emin ol yani.
Senin de yaptıkların beni kırdı ki ben bu eve bu şekilde geldim.
Dedim ki Melis o an bana şaka yaptı. Yaptın şakaydı yani. Ben deseydim ki sana eğer şu an hani dalga mı geçiyorsun benimle diye. Evet diyecek bir kızsın sen. Bunu böylesin yani. Yanlış mıyım? Sen böyle bir insansın. Ben seni gerçekten böyle seviyorum. İnsan olarak çok seviyorum. İlla bozulsun mu arkadaşlığımız ya? Düşman mı olalım birbirimize yani? Düşman mı olalım birbirimize? Bunu mu istiyorsun? Bir şey demiyorum sana yani gerçekten.
Ben de sana bir şey demiyorum.
Yaptığın hiç hoş değil yani, yemin ediyorum.
Ya sürekli benim yaptığım hiç hoş değil.
Tamam bak, tamam.
Senin yaptıkların, senin yaptıkların hep hoş değil mi Semih?
Tamam ben, tamam ben de, ben de hatalıyım, ben de hatalıyım Melis. Benim de hatalarım var ama çok uf- ufak bir şey.
Diyorsun ki baştan beri benim eve geldiğimden beri tavrım hep böyleydi. O zaman niye eve ilk geldiğinde ben senden başkasını tanımak istemiyorum dedin Semih? O zaman yalan mı söyledin?
Çok ufak bir şey için çok yüksek tepki gösterdiğinin farkında mısın?
Benim tepkilerim hep böyleydi.
Tamam hep böyle ama çok aşırı gerildin, yükseldin yani. Ve sen gerilince ben de ister istemez geriliyorum yani. Biz aynı karakterlerdeyiz farkındaysan.
Evet.
İkimiz de yükseğiz yani. İkimiz de zıtız. Ve ben senin, ben kendimi seviyorum.
Bu Semih var ya, ikisi de peşinden koşsun istiyor.
Sen de kendini seviyorsun. O yüzden kişiliğimiz bu yani bizim.
Farkında mısınız?
Biz değiştiremeyiz birbirimizi.
Hiçbirine bir kesin net tavrı yok üslup olarak.
Biz bu evde olduğumuz sürece hep kavga edeceğiz.
Sadece ağzım öyle söylüyor, gönlüm başka istiyor gibisinden.
Beş dakika kavga edeceğiz, beş dakika güleceğiz, anlıyor musun?
Ama söylüyor çocuk net bir şekilde ikisini istemediğini söylüyor.
Dün sen bana nasıl böyle sarmaşınca, sarmaşınca ben güldüm.
Yemin ama bir şey söyleyeceğim Ayça. Gördüğün görüntüler nasıldı?
Gördüğüm görüntüde istemiyorum yani cebime
Öyle yani, anlıyor musun?
Ha.
koydu.
Biz böyleyiz yani. Düşman olmayalım ya. Gel sarılayım sana.
Hayırdır Semih, ne yapmaya çalışıyorsun?
Yani tepki veren bir insan,
Tamam.
Aa, ne oldu, barıştılar mı?
Ağlama, hadi geç.
tepki veren bir insan kalkarken Melis ona otur dediğinde Melis bir dakika bırak beni.
Ha.
Yani kalkıyorum canım hani tam otur.
Aynen.
Ama yani yanlış anlaşılır bu durum diyebilir.
Bir yere varacağından demiyorum. Melis'ten hoşlanıyor, Nur'dan hoşlanıyor da demiyorum. Ama ikisinin de hani peşinden koşması hoşuna gidiyor olabilir diye düşünüyorum ben Semih'in.
Hmm.
Bence öyle. Sizce?
Mantıklı.
Eser nerede? Eser e, barışma şeyi olarak, date olarak Cansel seni eve davet ediyor.
Aa hadi ya.
Yaşayacak bir şeyin varmış demek.
İki saniye önce ben ne dedim biliyor musun? Bu evde yaşayacak bir şeyim kalmadı benim artık dedim. Ne güzel. Vay be.
Varmış demek.
Davetiye falan yok mu?
Bastıramamışlar, matbaa bulamamışlar.
O arada ben çok sinirliydim.
Hadi ya. Neyse davetiye güzel olur da.
Ama
Ben sonra sana bastırırım.
Boş ver. Ne oldu? Tamam.
fıstık ezmesi abi bu.
Kaçta geleyim, ne zaman geleyim?
Cümleten herkese öpüyorum.
Alsana şunu yesene.
Hoşça kalın. Sinirli girişim için özür dilerim.
Al bakalım.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.